Anlıyorum ama yoğun bakımda ziyaretçi almıyoruz. Belki yarın gelirseniz.
Tamam, tabii. Siz de haklısınız. Kurallar. Ben yarın geleyim.
Hı hı.
Çok affedersiniz. WC, yani tuvalet ne tarafta acaba?
Koridorun sonunda aşağıda.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
İyi günler.
Kolay gelsin.
Günaydın.
Günaydın efendim.
Günaydın.
Affedersiniz ama sizi tanımıyorum. Aa, bu bizim doktorlardan birinin önlüğü değil mi?
Ödünç aldım. Ben aslında...
Tamam hemşire hanım. Yabancı değil, bizim kaptan.
Evet ama küçükken hep doktor olmak isterdim.
Ama ziyaret yasak. Beni zor durumda bırakıyorsunuz.
Bakın Allah aşkına ne olursunuz ikimizi biraz yalnız bırakın. Sonra hemen gideceğim. Vallahi git söz. Denizci sözü.
Ama sadece 2 dakika.
Tamam. Teşekkür ederim. Kefeni yırtılan reis.
Kurşun kafatasımı sıyırmış. Kalın kafalı olmanın faydaları işte. Babamdan haber çıktı mı kaptan? Kaçırıldığını ancak bu sabah söylediler bana. Daha kötüsünden korkuyorum.
Reis. Neler dönüyor reis? Bu altı karıştıranlar kim? He? Ne istiyorlar?
Bilmiyorum kaptan. Burada kaldıkça da öğrenemem. Hapiste gibiyim. Kapıda bile polis var.
O seni korumak için reis.
Doktor 2 gün daha yatacaksın dedi. Yatamam kaptan. Ölürüm burada. Babamı bulmam lazım. Hemen çıkmam lazım. Hemen.
Alo buyurun. Evet efendim. Hemen haber veriyorum. Memur bey, merkezden sizi arıyorlar.
Teşekkür ederim.
Çok kalabalık. Burası da gazeteci kaynıyor kaptan. Yine ahiret soruları soracaklar. Ne yapacağız?
Ben onları lafa tutarım. Sen şimdi görünmeden arabadan in. Sonra arka kapıdan eve girersin, tamam mı?
Tamam kaptan, görüşürüz.
Ahmet Hamdi Bey'in mesajı nedir acaba efendim?
Beyler,
Evet.
Sakin olun. Sakin olun beyler, sakin olun. Anlatacağım.
Olayla ilgili bilgi alabilir miyim? Yavaş olun arkadaşlar.
En son ne zaman bilgi aldın?
Sakin olun, anlatacağım.
Evet.
Çok kısa bir mesaj. Şöyle.
Anne!
Oğlum!
Anne!
Nedir bu başımıza gelen?
Dayan anne. Babam bizim güçlü olmamızı ister.
Nasıl oldu oğlum bu?
Topu topu 15 saniye ayrıldım amirim. Telefonun bir hile olduğunu anlayıncaya kadar...
Böyle bir hata çok pahalıya patlayabilirdi bize.
Efendim? Tamam, anlaşıldı. Yılmaz Demir evdeymiş amirim.
Her şey bitti, bir de beyefendiyle köşe kapmaca oynayacağız. Gidelim.
Merkeze dön. Burada işin kalmadı. Umarım bu sana ders olmuştur.
Oldu amirim, sağ olun.
Mehmet Nuri'yle uğraştım yetmedi, şimdi Ahmet Hamdi çıktı başımıza be. Herif katır gibi Zekai Baba. Çocuklar dünden beri silkeliyor. Ha, nafile! Öldür Allah pes etmiyor namussuz. Yok ama yok. Bu iki kardeş bana kaderin bir gazabı.
Sen kendi kaderini kendin yazıyorsun Esat. Her ne yapıyorsan kendine yapıyorsun. Bana fikrimi sordun. Ben de dilim döndüğünce söyledim. Ama sen ne yaptın? Gene kafanın dikine gittin.
Öyle icap etti be Zekai Baba.
Mali yönden bin türlü darbe indirebilirdik. İhalelerde tekerine çomak sokabilirdik. Bir şekilde onu pazarlığa ikna edebilirdik. Ama sen tuttun, kaçırdın adamı. Ben beyhude konuşuyorum.
Ben o kadar sabırlı adam değilim Zekai Baba. Ben kestirmeden giderim.
Keskin sirke küpüne zarar Esat. Yol yakınken bırak adamı. Maazallah ona bir şey olursa Mehmet Nuri yaralı bir ayı gibi üstümüze gelir. Kardeşini sevdiğinden değil, bunu gururuna yediremediğinden. Zaten polis bir insan avı başlatmış vaziyette. Bırak adamı Esat, başka bir yol dene.
Peki şu şoför, Halil, ona ne kadar güvenebiliriz?
Amirim, Halil babamın sadece şoförü değil, aynı zamanda korumasıdır. Yıllardır bizimle.
Bu bir şey ifade etmez.
Anlaşılan siz herkesten şüpheleniyorsunuz.
Evet, bu da işimin bir parçası.
Bakın amirim, Halil'e her zaman çok güvenirim. Ben ona kefilim.
Peki o zaman, şimdi amcandan bahsedelim.
Niye bu kadar uzun sürdü?
Formaliteler hanımefendi. Görevimizin sıkıcı tarafı.
Yavrucağı rahat bıraksalar artık. Onun yatıp dinlenmesi lazım.
O da niye hastaneden kaçtı sanki? Alo? Alo?
Ne oldu?
Ses yok. Kapattılar. Bugün üçüncü kez oluyor.
Şirketi dedem kurmuş. Ama onu bu hale getiren babam. Dedem ölünce o sırada ben çok küçüktüm. Amcam hisselerini babama devredip ortaklıktan ayrılmış.
İsabet de olmuş efendim. Çünkü Hamdi Bey abinin çivi.